Bismillahirrahmanirrahim. Size çok önemli bir soru soracağım. Sen kimsin? Asıl mesele şu. Gerçekten sen kimsin? Neden buradasın? Nereden geldin? Nereye gidiyorsun? İçindeki o ses, o düşünen varlık kim? İmam Gazali ne güzel söylemiş. Kendini tanımayan insan, Rabbini asla tanıyamaz. Hazreti Ali de buyurmuş, nefsini bilen Rabbini bilir. Bugün sizlerle yedi derin gerçeği konuşacağız. Bu gerçekleri öğrendiğinizde hayatınız değişecek. Sabah kalktığında aynaya bakıyorsun. Yüzünü, gözlerini, saçlarını görüyorsun. Peki bu sen misin? Hayır, bu sadece senin bedenin. Asıl sen, içeride düşünen o varlıksın. Hisseden, kararlar veren, seven, nefret eden o içsel güç sensin. Kur'an'da Allah ne buyuruyor? Sana ruhtan sorarlar. De ki, ruh Rabbimin emrindendir. İşte bu çok önemli. Ruhun Allah'tan geliyor ama bedenin topraktan. Sen bu ikisinin birleşimisin ama asıl sen ruhsun. Beden sadece bir araç, ruh ise sürücü. Araba eskir, bozulur ama sürücü aynı kalır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çok güzel anlatmış. İnsan iki şeyden oluşur, ruh ve beden. Bedenini yemekle içecekle besliyorsun. Peki ruhunu neyle besliyorsun? Zikir, ibadet, Kur'an. Bak şimdi, bugün ne yapıyoruz? Sadece bedenimizi doyuruyoruz. En güzel yemekler, en pahalı kıyafetler, en lüks arabalar. Ama ruh aç, susuz, bitkin. Sonra da depresyona giriyoruz, boşlukta hissediyoruz. Asıl sen açsın çünkü. Bedenin tok ama ruhun aç. Bir takipçimiz anlattı. Her şeyim vardı, param, arabam, evim, işim. Ama mutsuzdum. İçimde doldurulmaz bir boşluk vardı. Bir gün anladım. Ruhum açtı. Namaza başladım. Kur'an okumaya başladım. Zikir etmeye başladım. Üç ay sonra o korkunç boşluk doldu. İlk defa gerçek huzuru tattım. Şimdi sen de düşün bakalım. Ruhunu ne kadar besliyorsun? Günde üç öğün yemek yiyorsun değil mi? Peki günde kaç kere Kur'an okuyorsun? Ruhun aç, namaz kıl, dua et, Kur'an oku, ruhunu besle. Bir düşün. Dünyaya gelmeye sen mi karar verdin? Hayır. Annen babanın bile izni yoktu. Doğum yerini sen mi seçtin? Cinsiyetini sen mi belirledin? Boyunu, rengini, yeteneğini sen mi seçtin? Hayır. Hiçbirini kalbini sen mi çalıştırıyorsun? Nefes almayı unutsan durur mu? Hayır, otomatik. Aslında hiçbir şeyi kontrol etmiyorsun. Kur'an ne diyor? İnsan zayıf yaratıldı.
Hazreti Muhammed de buyurmuş. İnsanoğlu ne kadar aciz. Burnundan akan küçücük bir su bile onu durdurabilir. İmam Gazali çok önemli bir şey söylemiş. Kendini güçlü sanan insan, Allah'a muhtaç olduğunu anlamaz. Yani kibir seni Allah'tan uzaklaştırır ama tevazu yaklaştırır. Peki sen ne kadar güçlüsün? Küçücük bir virüs dünyayı durdurdu. Korona gözle görünmüyor bile ama tüm insanlığı evlerine kapattı. Sen uzaya gidiyorsun ama virüsten korunamıyorsun. Üç gün su içmezsen ölüyorsun. Bir ay yemek yemezsen bitiyorsun. Üç dakika nefes almazsan canın çıkıyor. Bu mu güç? Bu zayıflık, insan aciz, Allah mutlak güç sahibi. Einstein şunu söylemiş. Bilim beni Allah'a daha çok yaklaştırdı. Neden dersin? Çünkü evrenin inanılmaz kompleksliğini görmüş. İnsan beyni seksen altı milyar nörondan oluşuyor. D N A'mız üç milyar harften oluşuyor. Bir hücremiz fabrika kadar karmaşık. Bunu kim yaptı? Sen mi? Tabii ki hayır. Allah yaptı. Sen acizsin, o güçlü. O her şeyi bilen. Acziyetini kabul et, bu Allah'ı tanımanın ilk adımı. Hiç düşündün mü gece uyurken ölebilirdin. Kalbin durabilirdi. Nefes alman kesilebilirdi. Ama Allah seni uyandırdı. Her nefes Allah'ın izniyle. Her kalp atışı Allah'ın emriyle. Sen kontrol etmiyorsun bunları. O kontrol ediyor. Her gün binlerce insan uyuyor ama sabah uyanamıyor. Sen uyandın, bu büyük bir nimet. Her akşam yatarken şunu söyle. Allah'ım, bugün beni yaşattığın için şükür. Yarın da yaşatırsan şükür. Sen hiçbir şeyin garantisi değilsin. Yarın burada olacak mısın? Bilemezsin. Sadece Allah bilir. Kur'an'da Allah ne buyuruyor? Hanginizin daha güzel amel işleyeceğini denemek için sizi yarattı. Yani bu dünya bir sınav, sen öğrencisin. Allah sınavı yapıyor, ölüm sınavın sonu. Ahiret ise sonuçların açıklandığı yer. Her şey bir test aslında. Zenginlik mi var? Test ediliyorsun, şükrediyor musun, paylaşıyor musun? Fakirlik mi var? Test ediliyorsun, sabrediyorsun. Hırsızlık mı yapıyorsun? Test. Hasta mısın? Test. Güzel misin? Test. Her şey ama her şey bir imtihan. Hazreti Ali ne güzel söylemiş. Dünya imtihan evidir, ahiret ise netice evidir. Neden imtihan ediyor bizi Allah? Çünkü cennet bedava verilmiyor kardeşim, kazanılacak. Nasıl üniversiteye sınavsız giremezsin, cennete de imtihansız giremezsin. Kur'an'da Allah diyor, İnsanlar sadece inandık deyince bırakılacaklarını mı sandılar? Hayır, mutlaka imtihan edilecekler. İmtihan gerçeği ortaya çıkarır. Kim samimi, kim sahte, kim sadık, kim münafık, kim sabırlı, kim isyankar.
İmtihan olmadan bunlar belli olmaz, altın ateşte belli olur değil mi? İnsan da imtihanda. Birincisi, adil bir imtihan. Herkes kendi gücüne göre sınanıyor, zengin zenginlikle, fakir fakirlikle. İkincisi, geçici, altmış yetmiş yıl sadece, sonra sonsuzluk, kısa bir sınav, sonra sonsuz tatil. Üçüncüsü, gizli, sorular önceden verilmiyor, sürprizler olacak, hazırlıklı olacaksın. Dördüncüsü, denetimli, melekler her şeyi yazıyor, hiçbir şey kaybolmuyor. Kur'an'da diyor, iki melek var, sağında biri solunda biri, her sözünü kaydediyor. Beşincisi, sonuçlu. Başarırsan cennet, başarısızsan cehennem, şaka yok, bu gerçek. İşimi kaybetmiştim. Çok üzülmüştüm. Neden ben ya Rabbi diye isyan ediyordum. Sonra aklıma geldi. Bu bir test. Sabredersem kazanırım, isyan edersem kaybederim. Sabrettim. Altı ay sonra çok daha iyi bir iş buldum. O zaman anladım. O kayıp aslında kazançmış. Allah beni test etti, ben de kazandım. Her zorluk bir test, her nimet de test. Zenginlik test, cömert misin? Fakirlik test, sabırlı mısın? Hastalık test, Allah'a sığınıyor musun? Hangi testte olursan ol, sabret, şükret, dua et, kazan. Rastgele mi geldin dünyaya söyle bakalım? Tesadüf mü? Hayır kardeşim. Allah seni yaratmak istedi, oldun. Kur'an'da ne diyor? Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Yani senin varoluş sebebin Allah'a kulluk. Başka bir şey değil. Para kazanmak değil, şöhret olmak değil, eğlenmek değil. Sadece Allah'a kulluk. Bu senin misyonun. Hazreti Muhammed buyurmuş. Akıllı insan nefsini hesaba çeken, ölüm sonrası için çalışandır. Söyle bakalım, sen niye varsın, biliyor musun? Yoksa kaybolmuş gibi mi dolaşıyorsun? Allah neden seni yarattı? Çünkü sevdi, çünkü istedi, çünkü bildi ki sen özelsin. Dünyada senin gibi başka biri yok. Parmak izin eşsiz, D N A'n eşsiz, beynin eşsiz, ruhun eşsiz. yedi milyar insan var, hiçbiri senin gibi değil. Sen özelsin kardeşim. Kur'an ne diyor? İnsanı en güzel şekilde yarattık. Allah özenle yaratmış seni. Düşün, göz, kulak, el, ayak, beyin, kalp. Hepsi mükemmel çalışıyor. Tesadüf mü bu? Tabii ki hayır. Tasarım, Allah'ın muhteşem tasarımı. Sen bir şahesersin. İmam Gazali ne demiş biliyor musun?
Kendini değersiz sanan insan Allah'ı tanımamıştır. Neden? Çünkü Allah değersiz şey yaratmaz. Yarattığı her şey değerli. Sen de öylesin. Depresyonda mısın? Ben değersizim mi diyorsun? Yanlış düşünüyorsun. Sen çok değerlisin. Allah yarattı seni. Melekler Adem'e secde etti. Sen Adem'in torunusun. Şereflisin, değerlisin, önemlisin. Kendini hor görme sakın. Allah seni önemsedi, özel olarak yarattı. Sen de kendini önemse. Modern psikologlar diyor. Öz saygı mutluluğun anahtarıdır. İslam bin dört yüz yıl önce söyledi zaten. Sen değerlisin. Yıllarca değersiz hissettim hocam. Ben kimim ki diye düşünüyordum. Sonra bir gün öğrendim. Allah beni yarattı. Rastgele değil, özel bir amaçla. O gün anladım, ben değerliyim. Çünkü Allah beni yarattı. O günden sonra özgüvenim arttı. Depresyondan çıktım. Hayata sımsıkı tutundum. Sen de böyle düşün kardeşim, sen değerlisin. Çünkü Allah seni yarattı. Rastgele gelmedin buraya. Özel bir amaçla geldin. Allah seninle konuşuyor Kur'an'la. Seni rızıklandırıyor, seni koruyor. Değerli değil misin söyle. Kur'an'da Allah buyuruyor. O gün hiç kimse başkasının günahını çekmez. Herkes kendi ameliyle gelir. Yani kıyamette bireysel hesap var kardeşim. Annen yardım edemez, baban kurtaramaz, eşin yardım edemez, çocuğun faydası olmaz, tek başınasın. Allah soracak sana. Ömrünü nerede harcadın, malını nereden kazandın, nereye harcadın, İlmini kullandın mı, bedenini nerede yıprattın, gençliğini neyde tükettin? Hazreti Muhammed buyurmuş. Kıyamet günü kul bu beş şeyden sorulmadan yerinden kımıldayamaz. İmam Gazali demiş ki, hesap gününü hatırlamayan insanın imanı zayıftır. Neden? Çünkü gerçekten inanan insan hesabı unutmaz. Her gün düşünür. Bugün ne yaptım acaba? Allah razı oldu mu? Kıyamette nasıl hesap vereceğim? Hazreti Ömer ne güzel söylemiş. Siz hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin. Yani her gün muhasebe yap. Akşam yatmadan önce, bugün neler yaptım? İyi miydi, kötü müydü? Tövbe etmem gereken bir şey var mı? Yapıyor musun bunu? Yoksa hiç düşünmeden mi yaşıyorsun? Dikkat et! Her şey kayıt altında, hiçbir şey unutulmuyor. Kur'an'da diyor ki, iki melek var, sağında biri, solunda biri. Hiçbir söz söylemez ki, yanında gözetleyen bir melek hazır bulunmasın. Yani yirmi dört saat kayıt var kardeşim. Nerede olursan ol, ne yapıyorsan yap, ne söylüyorsan söyle, hepsi yazılıyor, gizli saklı yok. Karanlıkta yaptığını melekler görüyor. İçinden geçirdiklerini Allah biliyor. Kur'an'da buyuruyor.
Göğsünüzdeki sırrı da, açığa vurduğunuzu da bilir. Hiçbir şey gizli kalmaz. Kıyamette hepsi ortaya çıkacak. Utan ya da utanma, göreceksin. Kur'an'da Allah buyuruyor, her nefis ölümü tadacaktır. En kesin şey ölüm kardeşim. Gelecek, ne zaman, bilinmez, nerede, bilinmez, nasıl, bilinmez ama gelecek, bu kesin. Sen bugün sağlıklısın ama yarın ölü olabilirsin. Bugün gençsin ama yarın mezarda olabilirsin. Düşünüyor musun bunu? Yoksa unutuyor musun? Hazreti Muhammed buyurmuş. Ölümü çok anın, çünkü lezzetleri keser, günahlardan alıkoyar. Yani ölümü hatırlarsan günah azalır, ibadet artar, dünya gözünde önemsiz olur. Ateistler diyor, ölüm son, sonrası yok, çok yanlış. Kur'an ne diyor? Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Asıl hayat ahirettir. Yani dünya geçici kardeşim, ahiret kalıcı. Dünya misafirhane, ahiret esas ev. Dünya sınav salonu, ahiret sonuç açıklama. Ölüm son değil geçiş bu dünyadan o dünyaya. Beden ölür ama ruh devam eder. Kabir ara durak, kıyamet büyük toplanma, hesap adalet günü. Cennet ya da cehennem sonsuza kadar. Hazreti Muhammed bir cenaze gördü, sordu. Hazır mı dediler. Evet ya Resulallah, eşini hazırlamış, çocuklarını hazırlamış, malını hazırlamış buyurdu. Hayır, kabir için hazır mı? Ölüm için hazır mı? Sustular. Söyle bakalım sen hazır mısın? Bugün ölsen ne götürürsün? Paran mı? Yok. Araban mı? Yok. Evin mi? Yok. Şöhretin mi? Yok. Sadece amelini götüreceksin. İyi amelinle gideceksin ya da kötü amelinle. Başka hiçbir şey yok. Hazır mısın yoksa daha zaman var mı diyorsun? Genç ölmez mi diyorsun? Yalan. Her gün gençler ölüyor kardeşim. Kaza, hastalık, ani ölüm. Yaşa bakmıyor. yirmi yaşında ölen var, otuz yaşında ölen var. Ben seksen yıl yaşarım deme. Belki yarın öleceksin. Kim bilir? Sadece Allah bilir. Hazreti Ali buyurmuş. E insan iki gün arasındadır. Biri geçti, eline geçmez, biri gelmedi, ne olacağı belli değil. Yani dün gitti artık, yarın belirsiz. Sadece bugün var. Bugün ne yapacaksın? Günah mı işleyeceksin, yoksa ibadet mi edeceksin? Seç. İnsanlar kul kelimesinden kaçıyor. Ben kul olmam diyorlar. Ama gerçek şu ki, herkes kul kardeşim. Kime kul? Ya Allah'a, ya nefsine, ya şeytana, ya paraya, ya şöhrete. Kul olmadan yaşanmaz. Soru şu, kime kul olacaksın? Akıllı insan Allah'a kul olur. Neden? Çünkü Allah yaratan, rızık veren, koruyan, merhamet eden.
Başkasına kul olursan köle olursun. Allah'a kul olursan özgür olursun. Hazreti Ömer ne demiş? Ben Allah'a kul olmasaydım, insanlara kul olurdum. İmam Gazali diyor, kulluk Allah'ın emirlerine tam teslim olmaktır. Yani Allah ne derse yapmak, namaz derse namaz kılmak, oruç derse oruç tutmak, sadaka derse sadaka vermek, İtiraz yok. Neden? Sorusu yok. Allah dedi yeter. İşte bu kulluk. İşte bu teslimiyet. Kur'an'da soruluyor, Rabbin kim? Cevap, Rabbim Allah. Dinin ne? Cevap, İslam, yani teslimiyet. Peygamberin kim? Cevap, Muhammed. İşte kulluk budur. Allah'a tam teslim, şartsız, koşulsuz, sorgusuz. En büyük şeref Allah'ın kulu olmak kardeşim. Melekler Allah'ın kulu. Peygamberler Allah'ın kulu. Hazreti Muhammed'in en güzel lakabı nedir biliyor musun? Abduh, yani Allah'ın kulu. Kur'an'da diyor, kulunu geceleyin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürdü. Miraca götürürken bile kulum diyor Allah. Ne büyük şeref, sen de kulusun. Şeref duy, gurur duy ama kibir değil ha, tevazu. Çünkü Allah'a kulsun, başkasına değil, insanlara köle değilsin, paraya köle değilsin, sadece Allah'a kul. Bu özgürlüktür, bu onurdur. Kulluk sadece namaz değil kardeşim. Hayatın her anı kulluk. Sabah kalktın, dua ettin, kulluk. İşe gittin, helal kazandın, kulluk. Yemek yedin, besmele çektin, kulluk. Konuştun, doğru söyledin, kulluk. Alışveriş yaptın, dürüst oldun, kulluk. Eve geldin, aileye iyi davrandın, kulluk. Yattın, dua ettin, kulluk. Her an kulluk, her hareket ibadet olabilir. Nasıl mı? Niyetle. Allah rızası için yap, kulluk olur. Ya Rabbimiz, bize kendimizi tanımayı nasip et. Kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi, nereye gittiğimizi anlamamızı sağla. Ruhlarımızı besle. Bedenlerimizi değil, ruhlarımızı önemseyelim. Acziyetimizi kabul etmeyi öğret bize. Kibri kır, tevazuyu öğret. Sınavda başarılı olmayı nasip et. Sabırlı, şükreden kulların olalım. Değerimizi bil, kendimize iyi davranalım. Hesap günü için hazırlıklı olalım. Ölümü unutmayalım. Senin kulların olalım. Başkasının değil, sadece senin. Ya Rabbimiz, bizi doğru yola ilet. Sapmış olanlardan eyleme, amin. Kendini tanımadan Allah'ı tanıyamazsın. Dışarıda arama, içinde ara. Ruhunu besle, tefekkür et, Kur'an oku, namaz kıl, kendini hesaba çek, ölümü hatırla, tevazu öğren, şükret. kırk gün, sadece kırk gün ver bana, hayatın değişsin, Allah razı olsun senden, selametle kalasın. Unutma, kendini tanı, Allah'ı tanı. Allah'ı tanı, mutlu ol. Bu yolda yürü, Allah yardımcın olsun. Amin.
Vallahu alem bissavab. Allah en doğrusunu bilir. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.